Onların seni suçlayabilmesi için ellerinde bir delil olması lazımmış. Böyle bir delil var mı?
Yok. Çünkü öyle bir suç da yok.
Düşmanımsın diyordum ya. Asıl şimdi sen benim düşmanımsın. Duydun beni.
Kuzey söylesene oğlum. Bak abini götürüyorlar. O bir şey yapmadı desene Kuzey.
Neler oluyor anlat bana.
Elde edilecek bilgilerin ve delillerin ışığında gerekirse dava yeniden görülür.
Böyle aldı intikamını. O güne için dört sene yattı ama çocuğun bütün geleceğini mahvetti.
Yani suçlama doğru mu?
Eğer doğruysa cezanı çekeceksin.
Sürekli sorun çıkartıyorsun. Güney'in başına iş açıyorsun.
Sen ne diyorsun Ebru Hanım? Ne biliyorsun da ne konuşuyorsun Ebru Hanım sen?
Kuzey bu sefer öldürecek beni.
Eğer sen bir aptallık etmezsen burada seni kimse bulamaz.
Kuzey Güney yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.